Kadar köpekten korkmuş, bizde nasıl bu lavuk.
Ah.
Görmen lazım.
Ay.
Böyle kırmızı atmış, bembeyaz olmuş.
Of of ay.
Hah geldi.
Ah. Günaydın Kamiller.
Günaydın kardeşim. Ne oldu sana ya?
Ay.
Hayırdır?
Oh.
Gene sabah sabah ne yaptın da dayak yedin acaba?
Kim dayak yedi? Orçun mu dayak yedi? Oğlum Orçun sen dayak yediğini gördün mü hiç hayatın boyunca? Ha? Dayak yemedim. Sadece dün yaptığımız maçta karşı tarafın faullerine maruz kaldım. O yüzden her tarafım çok kötü ağrıyor.
Bizim final maçından mı bahsediyorsun? Sana orada kim faul yaptı lan? Kimse orada sana faul yapmadı. Sen maçın %80'ini karşı kalenin etrafında bana top atın, bana top atın diye geçirmedin mi? Hangi ara sana faul yaptılar?
Ama haksızlık ediyorsun kardeşim. Bak o 2-3 defa kendini yere attı ya, o sırada canı acımış olabilir canına.
Yazıklar olsun size namkörler. Yemin ediyorum namkörsünüz ha. Dün maçta yaptığım muz ortalara, deplaselere, diagonal koşulara attığım iki tane golü yazıklar olsun.
2 değil, 3, biri de bizim kaleye yani.
Aa, evet, hat-trick ettim ama saymadılar ötekini.
Oğlum biz senin dünkü maçtan sonra bir yerlerinin ağrıdığını inkar etmiyoruz ki zaten.
Sadece maçtan dolayı değil yani. Hani belki de köpeklerden falan kaçarken de olmuş olabilir yani.
Kim kaçmış köpeklerden? Kim kaçmış? Ne zaman kaçmış? Nerede kaçmış? Nasıl kaçmış köpeklerden? Ben köpeklerden köpeklerden kaçmadım. Benim öyle bir şeyim yok. Ben köpeklerden kaçmadım. Ben köpeklerden hiçbir zaman için kaçmadım ki. Paşa. Paşa. Aşk olsun. Sen mi sevdin bunlara? Sen mi sevdin? Ooo! Anneciğim!
İn kucağımdan be. Hem de bizim yamuğun yavrularından kaçmışsın. Ayıp lan ayıp.
<laughs> Gibi. Ben şey yaptım, ben kaçmadım ki. Pizza kokusunu duyar da hayvanların bir yeri şişer diye böyle hızlıca uzaklaştım ben oradan. Sizin de bu olayları abartmanıza çok şaşırıyorum. Gerçekten.